Evet arkadaşlar, dönüş yolundayız. Yine aynı düzergahtan gittiğimiz için çok fazla böyle yol videosu tarzı şeyler yapmak istemedim. Yaklaşık bir 32 saat malı indirmemiz, bindirmemiz falan sürdü. Yükte sorun çıktı, iptal oldu. İki tane yükümüz iptal oldu. Sonra başka bir iki tane yük bulundu. Saat geç olduğundan dolayı yükler gelmedi vesaire. İşte çilek falan aldık. Çilek, böğürtlen falan aldık. Onların soğutulması falan filan derken 32 saat öyle uzun sürdü. Yani bir gün eve geç gidiyorum. Normalde benim şu saatlerde evde olmam lazımdı. Artık yarın gece varacağım. Onun haricinde güzeldi ya. 35 derece sıcaklık vardı Kaliforniya'da. Yandık, piştik. Şimdi bu yine belalı yerdeyim. Bayağı bir rüzgar var ama 10-15 derece. Kaç derece gösteriyor bakayım? 14 derece gösteriyor. Evet, takılıyoruz ya. Büyük ihtimalle bu tripten sonra bir Kaliforniya daha atacağım. Sonra arkadaşla bir Florida atacağız. Florida'ya gideceğiz. Ondan sonra ben, daha doğrusu o şeye gidecek. Ava gidecek. Bir 15 günlük geyik avına gidecek. Kampa. O arada ben de tek başıma gideceğim, geleceğim. Büyük ihtimalle bir ya da 1,5 trip atarım ben de. Tek başıma büyük ihtimalle bir 3 tane sığdırmaya çalışacağım. 3 tane Florida trip atmaya çalışacağım. Güzel olur. Ondan sonra zaten işten çıkacağım. Başka bir işe başvurdum. Tır işi değil, biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. O işe gireceğiz bakalım olursa. Olmazsa gene burada devam. Bir ay daha devam edeceğim. Sonra başka bir iş bulmaya çalışacağım. Hanım 6 aylık oldu.
Bu ay sonundan sonra onun hareket kabiliyeti falan azalmaya başlar. Yanında durmam lazım. Eve yakın yerlerde çalışmam lazım. Bakalım kısmet, kader kısmet neyi gösterecek? Rızkımız neredeyse oraya. Vallahi bir aydır, bir aydan da fazla oldu ya. Hatta 2 ay oldu. Hemen hemen 2 ay oldu. Şeker falan kestim. İlk başta kahvenin tadı, çayın tadı çok kötü geliyordu. Şimdi çok çok güzel geliyor ya. Şekeri kesinden bu yana göbek falan da eridi. Yediklerime içtiklerime dikkat ediyorum. Daha çok böyle bir enerji gelmeye başladı. Bir de şu sigarayı bırakabilsem. Ah var ya, çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Hem çok para gidiyor hem sağlık gidiyor. Bakalım. Neyse arkadaşlar, ilerleyen dakikalarda görüşürüz.
İnanılmaz bir manzara var arkadaşlar burada ya. Evet arkadaşlar, ben Atakan Ozkan. Amerika Utah'tan sevgiler, saygılar. Şu an geri dönüşteyiz. Oo, acayip güneş var. Ya Utah çok güzel ya. Gerçekten böyle dağ manzaraları falan filan muhteşem bir güzelliği var Utah'ın. Şu an Utah'ta saat 5. Sürüşe geçtik, sabah 5'e kadar süreceğiz. Gerizekalı ölümüne geliyor, ölümüne. Ya ne yapıyorsun abi? Ölümüne geliyor ya. Yola çıktığıma göre ölümüne geliyor. Neyse arkadaşlar, öyle çıktık gidiyoruz. Dediğim gibi dönüş yolundayım. Bugün günlerden ne? Bugün çarşamba. Cuma sabah evde olacağım. Ve bu benim son Kaliforniya tripim. İş değiştiriyorum. Meslek değiştiriyorum. Bundan sonra büyük ihtimalle bir 3 Florida tripi atacağım. Çok Kaliforniya'ya aynı yoldan, güzergahtan gidip geldiğim için öyle çok video yapmadım. Ama Florida'yı çok seviyorum ya. Hani özellikle eğer Miami'ye falan gönderirlerse belki orada bir günde izin alabilirim çünkü tek çıkacağım. Bir günde izin verirlerse öyle Miami'de bir gezip oranın da bir videosunu yapmak isterim. Hem de bana da bir kafa dağıtmaya tatil olur. Güzel olur, bakalım, isteyeceğim ama artık yük bulurlarsa. Öyle arkadaşlar, çıktık gidiyoruz. İlerleyen dakikalarda tekrar beraber oluruz. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, inspection'a çektiler kantarda. Daha doğrusu inspection'a değil de kağıt kürekleri istediler arabanın, tırın, trailer'ın. Bir de yükü nereden aldığımı sordular. Gösterdik, hallettik, kurtulduk çok şükür. Buralar çok soğuk ya. Yani 14 derece gösteriyor ama buz gibi. Neyse, bundan da yırttık. Yola devam. Evet, abiler, ablalar, arkadaşlar. Geldim şimdi eve. Bizim patron da geldi. Evet, eve geldik. Daha doğrusu eve diyorum ya. İş yerine geldik. Tırı park ettik. Çekimizi aldık. Bugün maaş günüydü. Şimdi eve doğru gideceğim. Saat kaç? Saat 10'a geliyor ya. Acayip trafik vardır şimdi var ya. Uf. Çok açım.
Dışarıda yemek yemek istemiyorum. Hanım yemek yapmış. Kahvaltı hazırlamış. Gidip onu yiyeceğim. Çocuğumu böyle ısırmak istiyorum bacaklarını. Vallahi 13 saat sürdüm ya. Dönüş yolu 13 saat. Çok yorgunum. Yani yoruldum. Bir de bizim telsiz programında falan bugün bayağı bir yoğun geçti. Şen şakrak geçti. <laughs> Öyle olunca bayağı da bir enerjim gitti ya. Vallahi. Neyse ben trafiğe gireceğim. Evin orada görüşürüz. Bakalım bizimkisi yatıyor mu? Kalkık kalk ya bu saatte. Kalkıktır. Hey Baba Luke. <laughs> Gel buraya.
Baba's here.
Gel buraya. Give me a big hug. Give me kissy, give me kissy, give me kissy. Oh. What's up? Ne yapıyorsun kızım? Ne kızım o? Ne oldu? Ne o? Tamam baba, bir saniye. Okay, I will. Let me see what is it. What is it? Ay ay ay. Gel oturalım gel. Gel baba sarılsın sana bir gel.
Say hi. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Gel kız buraya. Get up. Get up. <laughs> I'm gonna eat your butts. <laughs> Ay. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da böyle kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.